Merhaba çocuklar. Yeni bir soru çözümüne hoş geldiniz. Aşağıdaki elma ve patateslere ait dara, brüt kütle ve net kütleleri hesaplayıp tabloya yazınız. Bir numaralı sepet. Bakın boş sepetin ağırlığı bir kilogram, yani darası bir kilogram. Brüt kütlesi içindeki meyveyle beraber olan kütlesi on kilogram. Net kütle neydi? Brüt kütle eksi dara, yani dokuz kilogram. İkinciye bakıyorum. Bir sepet var. Boş sepetin kütlesi beş yüz gram değil mi darası? Yumurtayla beraber olan kütlesi beş kilogram. Bunu ben beş bin gram olarak yazacağım. Net kütlesi, yani sadece yumurtaların kütlesi beş bin gram eksi beş yüz gram. Neden bunu beş bin gram olarak yazdım? Çünkü gramdan gram çıkartırım, kilogramdan kilogram çıkartabilirim. Burada da cevabım dört bin beş yüz gram olur. Evet, net kütlesi dört bin beş yüz gram. Geçiyorum bir sonraki sorulara. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Maddenin ölçülebilir özellikleri nelerdir? Maddenin ölçülebilir özellikleri nedir? Kütle ve hacimdir değil mi? Bir sonraki soru. Katı maddelerin kütlesini hangi ölçme aletiyle ölçeriz? Evet, katı maddelerin kütlesini eşit kollu terazi ile ya da elektronik terazi ile ölçeriz. Ya da mekanik terazi ile ölçeriz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Sıvı maddelerin kütlesini hangi ölçme aletiyle ölçeriz? Bakın burada katı ya da sıvı hiç fark etmiyor. Biz kütleyi yine eşit kollu terazi ya da elektronik terazi ile ölçebiliriz değil mi? Aşağıdaki boşluklara sıvıların kütlesinin nasıl ölçüldüğünü yazınız. Ayşe mutfaktaki teneke kutunun dibinde kalan zeytinyağının kütlesini ölçmek istiyor. Ayşe'nin bu ölçümü yapabilmesi için önce Ayşe'ye kullanması gereken araç ve gereçlerin ne olduğunu söylemelisin. Ardından adım adım yapacaklarını anlatmalısın. Ona yardım edebilir misin? Şimdi teneke kutunun dibinde kalan zeytinyağının kütlesini ölçmek istiyor. Bunun için neye ihtiyaç var? Bir tane elektronik teraziye ihtiyaç var değil mi? Evet. Bir de Yağın boşaltabileceği bir tane boş bir kaba ihtiyaç var değil mi? Şimdi birinci adım. Ne yapmalı? Boş kabı ölçmeli. Yani buna ne diyoruz? Darasını almalı. Sonra zeytinyağını bu boş kaba boşaltmalı değil mi? Zeytinyağını boş kaba boşaltıp tekrar ölçmeli. Peki bu hangi aşama? Burada da brüt kütleyi bulacak. Üçüncü adım. Brüt kütleden brüt kütleden darayı çıkartmalı. Değil mi? Bu sayede zeytinyağının kütlesini ölçebilir. Devam ediyorum. Bir sonraki sayfaya. Kütle problemleri. Aşağıdaki kütle problemlerini çözünüz. Bir kaba konan domatesler eşit kollu terazi ile tartıldığında dört bin iki yüz gram gelir. Bakın bunların isimlerini yazalım. Kapla beraber ölçüldüğü için bunun ismi brüt kütlesi dört bin iki yüz gram. Kap ayrı olarak tartıldığında üç yüz gram geldiğine göre domateslerin kütlesi kaç gramdır? Kabı ayrı olarak tarttıysa bunun ismi daradır. Bu da üç yüz gramdır. Bana domateslerin kütlesini yani net kütlesini soruyor. dört bin iki yüzden üç yüz gram çıkardığımda ne kalıyor? üç bin dokuz yüz gram. Nedir bu? Domatesin kütlesi değil mi? İçinde fındık dolu olan torba eşit kolu terazi ile tartıldığında sekiz bin dört yüz gram gelmektedir. Bakın torba ile beraber ölçüldüğü için yine brütü yazıyorum. sekiz bin dört yüz. Fındıkların kütlesinin yedi kilogram olduğu bilindiğine göre torbanın kütlesi kaç gramdır? Bakın fındıkların kütlesi biliniyorsa neyi biliyorum ben? Net kütleyi biliyorum. yedi kilogram yani yedi bin gram değil mi? Net kütle eşittir brüt kütle eksi dara. Brüt sekiz bin dört yüz, darayı bilmiyorum. Neti biliyorum yedi bin gram. Şimdi sekiz bin dört yüzden kaçı çıkartırsam yedi bin gram kalır? Nasıl bulacağım bunu da? sekiz bin dört yüzden yedi bini çıkartırsam çıkan sonuç bin dört yüz gram. Bakın bin dört yüz gram benim nedir? Torbanın kütlesidir değil mi? Bunu nasıl yaptığımı görmek için şöyle yapabilirsiniz. sekiz bin dört yüzden bir sayı çıkmış ve kalan yedi bin olmuş. Bu arada çıkarma işlemi bilinmeyeni nasıl buluyorduk? Bu ikisi burada yer değiştirebiliyordu değil mi? Evet. Geçiyorum diğer sorulara. Boş bir tencerenin kütlesi iki kilogramdır. Boş bir tencere dara iki kilogram. İçine süt konularak tartıldığında ise yedi kilogram gelmektedir. İçine süt konularak tartıldığında brüt kütle yedi kilogramdır. Buna göre tencerenin içindeki sütün kütlesi kaç gramdır? Bakın net kütle neydi? Brütten darayı çıkartacağım. beş kilogramdır net kütle. Fakat bana kilogram cinsinden sormuyor. Gram olarak soruyor. beş kilogram beş bin gramdır değil mi? Bir teneke peynir on sekiz kilogram gelmektedir. Teneke peynir on sekiz kilogram gelmektedir. Yani brüt kütle on sekiz kilogram. Boş tenekenin kütlesi bin iki yüz gram olduğuna göre peynirin kütlesi kaç gramdır? Darası da bin iki yüz gram. Net kütle neydi? Brütten darayı çıkartacağım. Bakın burada brüt kütle kilogram, dara gram. Ne dedim? Kilogramdan gram çıkmaz. Brüt kütleyi grama çeviriyorum. Ne yapıyordum? bin ile çarpıyordum. bin ile çarpmak üç sıfır atmak, on sekizin yanına üç sıfır atıyorum. on sekiz bin gram. Darada bin iki yüz gram. Bunları çıkartıyorum. sıfır, sıfır değil mi? sekiz, altı, bin altı yüz seksen gram. Nedir bu? Peynirin kütlesi. Evet çocuklar, bu çözümlerin sonuna geldik. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere.